Ne oluyor lan?
Affedersiniz.
Kıçım patladı.
Eğer canını seviyorsan sakın bir daha patlatma. Huylanıyorum lan!
Ne zaman bu kokuyu duysam arkasından mutlaka silahlar patlar. Oh, oh! Mis gibi kokuyor.
Gene ne kokusu aldın?
Sana ne oğlum?
Bak, şimdi beni iyi dinle.
Sen paraların üstüne oturup yan gel keyfine bak.
Ben arkadaşlığa önem veririm, paraya değil.
El minnettarül teşekkürül vel kebir.
Osurmaz mısınız biraz?
Osurdum.
Otur anam, otur.
Açık göt seni.
Açsana lan, ne bekliyorsun?
Götleri açılırsa ben de bahtiyar olacağım. Senin de götün doymadı demek. Gelin osurun biraz.
Olabilir. Oh!
Ulan hıyar oğlu hıyar! Götlerinizde bir arıza mı var?
Arıza yapmış, tamiri de uzun sürecektir.
Kabahat bende, affedersin.
Ben de severim.
Hasta mısın oğlum sen?
Evet.
Tüh, Allah kahretsin!
Ben şöyle osururum.
Ulan bana adıyla sanıyla deli veli demişler.
Maşallah, maşallah.
Ben Kadir, Deli Kadir ulan!
Halkın içerisinde osurdum Osman Baba.
Aferin evlat, umduğumdan da çabuk kavradın bu işi.
Hoş geldiniz Tarık Bey. Muhitimize renk getirdiniz.
Tenha bir yer arıyorum.
İyi geceler Tarık Bey.
Teşekkür ederim.
Oha çüş, oha çüş. Bunlar budak deliği değil, gök, gök.
Oturalım şöyle.
Dayanamayacağım, dayanamayacağım artık.
Attığım bomba patlamadı. Bu bir şey değil, şenlik yeni başladı da.
Puh, utanmaz!
Arkadaşlarımın kabalığını affedin Sayın Prenses.